yedinci yüzyıl Arap Yarımadası. Savaş, kavim çatışmaları ve kanlı entrikalarla dolu bir dönem. İşte bu ortamda Halid bin Velid doğdu. Henüz genç yaşlarında bile zekası ve cesaretiyle dikkat çeken bir savaşçıydı. Müslüman olmadan önce Mekke'deki Arap kabileleri arasında güçlü bir isimdi. Ancak tarih onu sadece bir savaşçı olarak değil, Allah'ın kılıcı olarak tanıyacaktı. Halid'in yeteneği, düşmanlarını zekası ve taktikleriyle alt etmesi onu kısa sürede tanınır hale getirdi. Ancak asıl dönüm noktası İslam ile tanışması ve Peygamberimizin yanına katılmasıyla başladı. Halid bin Velid, Müslüman olduktan sonra İslam ordusunun en önemli liderlerinden biri haline geldi. İlk büyük mücadelesi Uhud Savaşı'ydı. Cesareti ve stratejileri onun düşmanlarının kabusu olmasına neden oldu. O sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda askerlerinin ilham kaynağıydı. Her hareketi disiplin ve zeka ile doluydu. Uhud Savaşı'nda aldığı yaralar bile onun azmini kırmadı. Halid, stratejik dehasını bu ilk büyük savaşta gösterdi ve İslam tarihine unutulmaz bir isim olarak geçti Halid bin Velid. Suriye ve Irak seferlerinde İslam ordusuna komuta etti. Stratejik zekası sayesinde sayıca üstün düşmanlarını bile alt etti. Örneğin Yermük Savaşı. Bizans ordusuna karşı alınan zafer, onun liderliğinin ve askeri dehasının kanıtıdır. Bu zafer İslam'ın bölgedeki gücünü pekiştirdi. Halid, hızlı hareket eden süvari taktikleriyle düşmanlarını şaşkına çevirir, beklenmedik saldırılarla zafer kazanırdı. Onun bu taktikleri modern askeri stratejilerin bile öncüsü sayılabilir. Her büyük lider gibi Halid bin Velid de zor kararlar almak zorundaydı. Bazı fetihler savaşçıları için büyük riskler barındırıyordu. Ancak o her zaman adalet ve disiplinle hareket etti. Peygamberimizin emriyle birçok kez büyük düşman kalelerini fethetti ama halkın zarar görmesini en aza indirdi. Sadakati sadece İslam'a değil, aynı zamanda askerlerine ve yoldaşlarına da uzanıyordu. O bir asker kadar lider, bir lider kadar vizyon sahibiydi.
Halid bin Velid altı yüz kırk iki yılında vefat etti ama onun mirası sadece savaşlarda kazandığı zaferler değil, aynı zamanda askeri strateji ve liderlik anlayışıydı. Bugün bile tarihçiler onu Allah'ın kılıcı olarak anıyor. Cesareti, zekası ve sadakati İslam dünyasında ve dünya tarihindeki yerini sağlamlaştırdı. Halid bin Velid sadece bir savaşçı değildi. O bir vizyoner, bir lider ve tarih boyunca unutulmayacak bir isimdi. Onun hikayesi, cesaret ve sadakatin simgesi olarak gelecek nesillere ilham vermeye devam ediyor. Bu tarih yolculuğunda bizimle kalmak, bu tarz videoları keşfetmek için abone olmayı unutma. Zil simgesine tıklayarak her yeni videoyu ilk sen izleyebilirsin.